Işın kılıcı çıkartan bir ses şeyi bulamadım. Bulamayınca da Etimesgut'ta bir tane ışın kılıcı satıyorlardı. Ona bir baktık. Sesi güzelse alacağım dedim. Sesi güzel. Bakın şöyle bir sesi var. Böyle yaklaştırayım. Salladıkça da ses veriyor. Bakın. <laughs> Harika. Ve çok da pahalı değil. Kapattığın zaman da gidiyor. Ben bunun uç kısmını kestim. İşte kestiğim parça da burada. Bunu ben çok güzel bir ışın kılıcı yapacağım. Kabzı da var. Bunu boyayacağım tabii. Böyle bırakmam. Bu oyuncak gibi çünkü. Bu renkler hiç hoşuma gitmedi. Ben bunu şöyle güzel bir şekilde boyayıp gerçekçi bir hale getireceğim inşallah. Ve ucuna da inşallah güzel bir ışın kılıcı yapacağım. Rengini de kırmızı istemiyorum. Değiştireceğim bunu yani. İşte bu. Bunu siyaha boyadım. Bunun renkleri nasıldı diyeyim size. Şöyleydi. Bunun zaten parçası bu. Oyuncaktı bu. İki parçaya ayırdım. İki tane kablo çıktı. Bir tane böyle bir şey yaptım. Bir tane de bundan. Bunun sesi var. Onun sesi yok. Bu iki parçaydı. Şöyle. Şöyle düşünün. Şu şekildeydi. Bunun şurasından da şöyle küçük bir kılıç çıkıyordu. Uzantısı vardı. Kılıç da demeyelim de artık bıçak gibi bir şey. Bundan da kılıç çıkıyordu şuradan. Şöyle birleşikti bunlar. Bunu boyamadım. Bu böyle kalsın. Bunu boyadım siyaha. Şimdi bunu metal renklerine boyayacağım. Sesi de şöyle çıkıyor. Nerede düğmesi? Şöyle. Gördüğünüz gibi. Sallayınca da efekt veriyor. Normalde kırmızı ışık veriyor böyle. Ama ben bunu buna beyaz ışık takacağım. Böyle veya sarı ışık. Bunu şeye çevireceğim. Ne derler ona? Turuncuya veyahut da mavi takıp mora da çevirebilirim. Bakacağız, göreceğiz bakalım. Ama ilk defa çok profesyonel manada satılan kılıçlardan birebir neredeyse yapmış olacağız. Haydi bakalım. Evet, sonunda kargom geldi. Plexi nerede yazıyor? Evet. Plexi boru. Bu plexi borular kırılmaz borularmış. Beyazından aldım. İnşallah istediğim gibi çıkacak. Çıkarsa Şeyi, ışın kılıcını 3 parçaya kestirdim. 2 metrelikti bu. 70 70 60 olmak üzere 3 tane ışın kılıcı çıkacak bunlardan. İlk defa gerçek manada, profesyonel manada o ışın kılıçlarının yapıldığı malzemeyi sonunda buldum. Plexi boruymuş. Biz artık su borularından falan yapmıştık işte. Şeyden, kürek ve faraş borularından yapmıştık. İlk defa profesyonel manada yapılan o malzemeden yapacağım. Paketi kestim biraz. Açıyorum. Evet. Böyle bir boru çıktı ama. Evet evet, güzel güzel bu. Harika. Plexi boru buymuş. Gördüğünüz gibi. Şu anda naylona falan bağlı mıdır nedir, ne yaptıysa bu çok sıkı olmuş, çıkmıyor. <laughs> Tamamen çıkartmak lazım. Neyse, boru bu. Harika bir boru. Tam böyle profesyonel ışın kılıçlarının yapıldığı zannedersem boru bu. Bu kırılmaz bir boru ve esnek bir boru olduğu için özellikle duellolarda, ışın kılıcı düellolarında zannedersem bu malzeme kullanılıyormuş. Işığı da çok güzel yansıtıyor galiba bu plexi boru. Ama dediğim gibi işte her yerde satılmıyor. İnternetten aldım ben. Yani gidip Koçtaş'tan bulamazsınız bunu. Veya işte başka inşaat malzemesi satan yerlerde yok. Anca böyle internetten alacaksınız. Bir de kestirttim. Çünkü ben kesince testereyle düzgün kesemiyorum. O yüzden bundan düzgün bir şekilde kesti. 3 parça çıktı bu. Bir de şurada var, görüyorsunuz. Şöyle. 70, 70, 60. Yani 3 tane ışın kılıcı çıkacak inşallah bundan. Işın kılıçlarımı yenileyeceğim. O yüzden de zaten birçoğunu da tekrar öğrencilere verdim. <laughs> Yeniden kendime ışın kılıcı koleksiyonu yapacağım. Çünkü bunlar daha iyi olacak gibi geldi. Her tarafında ışın kılıcıyla dolmasını istemiyorum duvarların. Evet, şunu bir çıkartalım. Şunu da bir boyayalım. Şunu. Devam edelim. O oyuncakla hiç alakası kalmadı. Gördüğünüz gibi. Fena bir şey oldu. Çok acayip bir şey oldu. <laughs> Bakır rengi ve gümüş rengiyle boyadım. Gördüğünüz gibi. Çok daha gerçekçi bir kabza oldu. Kılıç kabzası şöyle. Gördüğünüz gibi harika bir kabza oldu diye düşünüyorum. İş uzun. Devam. Gerçekten bir sanat eseri çıktı. <laughs> Gerçekten Star Wars tarzı bir hale dönüştü. Eski hali oyuncak gibiydi. Şöyle yan tarafa resmini koyayım. Eski haliyle yeni hali arasındaki fark. Gördüğünüz gibi çok daha mistik, otantik bir havası oldu.
Bunun önüne inşallah şimdi aldığımız o şeyi koyacağım. Mavi ışık koymayı düşünüyorum tüpe. Kırmızı ile mavi karışınca güzel oldu. Bütün ışıkları denedim. Sarıyı, yeşili denedim. Hiçbirisi hoş olmadı ama kırmızı, alttan kırmızı ışık verdiği için kendi orijinalinde şurada. Mavi, şey mor, mavi diyorum. Mor ışık yapınca çok güzel oldu. Güzel bir havası oldu. O yüzden mor ışık takmayı düşünüyorum. Ama kurumasını bekleyeceğiz. Kurusun bakalım. Boyama işi bitti. Böyle bir şey oldu. Şimdi şöyle bir normal düğmesi vardı biliyorsunuz. O düğmeyi biraz daha böyle artistik bir hale getirdim. Bu daha güzel oldu. Yani böyle artistik bir düğmesi daha güzel oldu. Öbür türlü güzel bir düğme yoktu. Oyuncak düğmesi gibiydi. Bu daha gerçekçi bir düğme olarak durdu. Şimdi bunun üzerine sprey sıkacağım. Parlatıcı vernik. Vernikli sürünce daha iyi olur. Boya elimize gelmez. Yani boya kolay kolay aşınmaz. Boyayı korur diye verniği atacağım şimdi. Sprey vernik. Ondan sonra da kılıcı takmaya başlarız. Bu arada kaşla göz arasında kısa kesilenlerden bir tanesini, borulardan birisini, tüplerden birisini daha doğrusu. Yani bu 60 santimlik tüp. Bunu fenerim vardı biliyorsunuz. Fenerin ucunda şeyle yapmıştım. Bu muşamba, şeffaf muşambayla yapmıştım ama şeffaf muşamba çok ağır gelmişti. Bir de çok yamuktu o. O yüzden bu çok da hoşuma gidiyor bu fener. Yani çok güzel bir şekli şemali var. Aynı ışın kılıcı gibi gördüğünüz gibi. Dedim ki buna ben muşambayı çıkartayım. Kısa olan 60 santimlik bir şey vardı. Onu buna takayım dedim. Fena da olmadı. Beyaz ışıkta zaten ihtiyacım vardı. Şöyle bir şey oldu mesela. Yakayım hemen şuradan. Bayağı da güzel ışık verdi yani. Bu gerçekten malzeme çok güzel yansıtıyor içinde. Yani o muşambada bile böyle bir etki vermemişti. Acayip bir şey gördüğünüz gibi. Çok güzel beyaz bir kılıcımız daha olmuş oldu. Hatta bunu şeyde ışığı kapatalım. Onu da bir de görelim. Gördüğünüz gibi şöyle etkiye bakın. <laughs> Acayip bir şey oldu ha.
Çok da basit oldu. Fenerin şu kısmına sıcak silikonla bunu yapıştırdım ve bitti. İşte bu kadar. <laughs> Çok basit bir ışık. Ama işte şu malzemeyi almanız lazım. Şu malzemeyi aldığınız zaman çok harika oluyor. Çok güzel oldu. Hem daha hafif bir malzeme. Öbür muşambadan daha hafif bir oldu. Biliyorsunuz ben bu muşambalı haliyle duvara asmıştım. Duvardaki askılık durmadı. Çat diye indirdi aşağı bir yana. O yüzden bu daha hafif oldu. Beyaz ışığım çok güzel oldu. Harika bir beyaz ışık oldu. Görecekler. Harika. Hatta şurayı da kapatalım. Gördüğünüz gibi ortalığı bayağı bir aydınlatıyor. <laughs> Çok güzel. Harika. Yani beyaz kılıcımız da olmuş oldu böylelikle. Evet. Kılıcımızın son hali budur. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Ortaya çıkan şey budur. <laughs> Şöyle bir de göstereyim. Işığını, şurada bir ışığı var. Bu düğmeyi aslında normalde düğmesi böyle değil. Altta kaldı da. Ben birazcık daha artistik yapmak için bu tarz şeyler buldum. Biraz şuralarda bir şeyler kalmış. Onları sökmek lazım. Böyle artistik bir düğme haline getirdim. Öbürsü çünkü çok oyuncak gibiydi. Basalım. Gördüğünüz gibi. Sallıyorum. Gördüğünüz gibi harekete sensörlü harekete duyarlı bir şeyi var. Evet, açma kapama düğmesi de böyle. Şöyle şu aşağıda şeyi var. Şöyle bir indireyim. Şöyle çevireyim. Evet. <laughs> Şu şekilde görüyorsunuz. Normalde bu kılıcın eski hali şu. Şurası şöyle. Gördüğünüz gibi. Ah, şöyle yapayım. Evet. Biraz gerçi şey geliyor ama evet. Gördüğünüz gibi. Şu iki tarafında böyle şeyler vardı. Bunları söktüm. Bunlara gördüğünüz gibi şunu yapıştırdım. Şunu şurayı. Şurası komple böyleydi işte. Turunculu murunculu. Basma düğmesini de görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. O basma düğmesi de böyle. Yani komple boyadık ve bu hale geldi. Gördüğünüz gibi. Şunları ben ekledim sonradan. Tabii. Bunun kılıcı kırmızıydı. Böyle teleskoplu. Yani içine girip çıkan. Ben onu tabii kendi aldığım tüple değiştirdim. Gördüğünüz gibi daha gerçekçi bir kılıç oldu şöyle. Daha da bariz böyle göstereyim. Şimdi bunu bir karanlık bir odaya götürelim.
Orada deneyelim bir de. Şimdi kılıcımızın ön kısmı böyle. Ben buna bir ışık taktım. Şimdi ben bunun kırmızı olmasını istemiyorum. Sith kılıcı olmasını istemiyorum. Çünkü elimdeki tek sensörlü, hareket sensörlü, sesli kılıç kabzası bu. Bu kılıcın da kendi ışığı kırmızı. Yani adamlar Sith kılıcı gibi yapmışlar ama keşke mavi veyahut da yeşil yapsalardı <laughs> ama işte ne yazık ki o kadar her istediğimizde olmuyor. Fakat ben bunun kırmızı olmasını, Sith kılıcı olmasını istemiyorum. O yüzden ben bu kılıca bir de mor ekledim. Kendi kırmızı ışığıyla birlikte mor güzel durdu. Yeşil denedim, sarı denedim. Çok hoş durmadı kırmızıyla beraber karışınca. Kırmızı ışığı kapatamıyorum. Böyle bir imkanım yok. Düğmeye basınca otomatikman kırmızısı gördüğünüz gibi çalışıyor. <clears throat> Yani kırmızıdan vazgeçemiyoruz. Kırmızıya en uygun renk olarak mor olabilir diye düşündüm. Fakat bunu hareket ettiğim anda hemen başlıyor. Bunu çok güzel bir kabzası var bunun. Bu kabzasını bozmak istemedim açıkçası. Yani şimdi şuraya bir yere takarız. O yuvarlaklığı gider, o güzelliği gider. O yüzden de şöyle şeyin arkasına takmak zorunda kaldım. Yani şuraya. Mecburen oraya koymak zorunda kaldım. Şöyle ışığı açayım. Moru. Moru da açınca kırmızı özelliği gördüğünüz gibi gidiyor ve daha bir morlaşıyor. Gördüğünüz gibi tam böyle kırmızı olmamış oluyor. Çok güzel bir rengi oldu ama. Şöyle uzağa gideyim. Gördüğünüz gibi ışık bu. Kılıç bu. Hareket edince, ah, düğmeye bastım yanlışlıkla. Bakın gördünüz mü? Normalde böyle mor. Tekrar ışığa basalım. Heh. Gördüğünüz gibi harekete duyarlı. Savaşıyorken <laughs> sesler çıkartıyor. Sonunda böyle bir şeye kavuştuk. Normalde bunların ses kartları Amerika'da çok rahat satılıyor. Yuvarlak bir şey böyle. Yaptığınız şeyin içine koyuyorsunuz çok rahat bir şekilde ama burada bulamadım. Yani Türkiye'de yok bu. Amerika'dan falan getirtmek lazım. Yani astarı yüzünden pahalı olacak. Ben de böyle bir oyuncak buldum. Oyuncağın kabzasını aldım. Kendi kılıcım haline getirdim. Anladık kardeşim. Biraz sessiz olur musun sen lütfen? Bir şey konuşuyoruz burada. <laughs> Şöyle ışığı da kapatayım. Işığı kapatınca da böyle. Gördüğünüz gibi. Kırmızı değil bu. Mor.
Hareketleri, sesleri çok iyi. Ben çok beğendim gerçekten. Normalde oyuncak olmasına rağmen, oyuncağa rağmen sesi çok iyi. Şu anda kendim dublaj arkadan ses veriyordum ben normalde diğer kılıçlara. Onunla da ekstradan uğraşıyordum. Buna hiç gerek kalmadı. Kendinden ses olduğu için. Evet. Kapatmayı da şöyle bakalım. Anladık, anladık canım. Tamam. Sakin ol canım. Gördüğünüz gibi kapatma böyle. Tekrar bir açalım ışıkta. Haydi bismillah. Evet. Açılınca da böyle. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.